Tedavisini yapalım ona. Dilaver haber verelim bana. Tamam. Az ileride Bandırma Karacabey yolunun olduğu yerde traktörlerin, insanların ve hayvanların geçmesi için bir alt geçit olmasına rağmen çoban sürüsünü bu işlek olan yoldan karşıdan karşıya geçirmeye çalışıyor. Çok işlek bir yol ve bu esnada da Bandırma istikametinden Karacabey istikametine gitmekte olan bu tır durmakta güçlük çekiyor ve hamdolsun ki sürünün büyük bir bölümü geçiyor. Bir tane koyun e, bu noktada darbe alıyor ve gördüğünüz gibi karayolunun ortasında idi. Biz de Karacabey Belediyesi Veterinerlik Hizmetlerindeki arkadaşlarımıza haber verdik. Geldiler, aldılar. İnşallah e, tedavisini yapacaklar. Gördüğünüz gibi e, bu araçta da ürünlerde de böyle bir hasar oluşmuş. Allah beterinden saklasın diyoruz ama vatandaşlarımızı daha dikkatli olmaya davet ediyoruz.